Yeni haftadan herkese merhaba. Ben Banu Gökpınar. Blockchain alanında önemli gelişmelerin yaşandığı bir haftayı daha geride bıraktık. Geçtiğimiz hafta kripto para dünyasının öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Akbank Blockchain'de. Akbank dış ticarette blockchain tabanlı ödeme garantisi sunan WeTrade ağına katıldı. Bu ağa Türkiye'den katılan ilk banka olan Akbank'ın yaptığı açıklamaya göre ağa katılımın temel sebebi ithalat ve ihracatçıların akıllı sözleşmelerle güvenli ticaret yapmalarına imkan sağlamak ve bu şirketlere sermaye ve finans çözümleri sunmak. Ethereum'dan tüm zamanlar rekoru. Ethereum geçtiğimiz hafta 4477 doları görerek tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. En son 29 Ekim'de ATH yapan Ethereum rekor tazelese de bu yükselişin devam edip etmeyeceği merak konusu. Burger King'den kripto para ödülü. Burger King Royal Perks adlı sadakat programı kapsamında ABD'li müşterilerine en az 5 dolar harcama karşılığında kripto para ödülü verecek. Verilen ödül Bitcoin, Ethereum ya da Doge cinsinden olacak. Burger King başlattığı bu kampanya için son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz ünlü hisse senedi ve kripto para ticaret platformu olan Robinhood'la anlaştı. Güney Kore'den NFT'ler hakkında flash karar. Güney Kore'deki Finansal Hizmetler Komisyonu geçtiğimiz hafta yaptığı bir açıklamada değiştirilemez tokenların sanal varlıklar olmadığını ve düzenlenmeyeceğini söyledi. Buna bağlı olarak NFT kazançları için vergi de ödenmeyecek. Kripto varlıkların piyasa değeri 3 trilyon dolara ulaştı. CoinGecko tarafından paylaşılan verilere göre kripto varlıkların toplam piyasa değeri 3 trilyon dolarla birlikte rekor seviyeye ulaştı. Yapılan açıklamaya göre toplam piyasa değeri son bir haftada %8,4 artarken son bir ayda %25,5 artış gösterdi. Kripto para piyasalarında geçtiğimiz hafta yine önemli yükselişler vardı. Bitcoin %4,81 değerinde bir artış yaşadı. Ethereum %9,25 yükselerek 4700 dolar oldu ve tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Enjin %30,34, Maker %24,60, Alien Worlds %22,90, Chiliz %19,15 ve The Sandbox %73,80 değerinde artış yaşadı. Paranfil'de haftalık haber bültenimizi izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese iyi haftalar.